Finansal Başarı Anahtarım YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evden çalışarak para kazanma yolları. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte evde para kazanmanızı sağlayacak birçok farklı iş modeli ortaya çıkmaya başladı. Bununla birlikte birçok insanın rahatlıkla yapabileceği veya en azından deneyebileceği evden çalışarak para kazanma yollarından bahsedeceğiz. bir. Blog yazarak evden para kazanmak. Eğer kaleminize güveniyorsanız ve bir konu hakkında paylaşabilecek fikriniz olduğunu düşünüyorsanız, blog yazmak tam aradığınız para kazanma yolu olabilir. Kendi blog sitenizi açarak çektiğiniz trafik üzerinden para kazanabilirsiniz. Bunun en temel yolu ise Google, Google AdSense üzerinden internet sitenize reklam almak. Aldığınız reklamların aldığı tıklamalar size reklam geliri olarak geri dönecek. Tabii ki reklam almak, blog yazarak para kazanma yollarından sadece birisi. Bunun yanında markalar için sponsorlu içerikler yapabilir, misafir blog yazarlığı yapabilir, içeriklere erişim için ücret isteyebilir veya Patreon gibi kitle fonlama hizmetleri ile gelir elde edebilirsiniz. Affiliate marketing programlarından yararlanmak da blog yazarak para kazanmak için uygun bir seçenek. iki. YouTube üzerinden evde para kazanmak. Neredeyse herkesin bildiği video sosyal medya platformu YouTube üzerinden para kazanmanın birçok farklı yolu bulunuyor. Güzel videolar ürettiğiniz ve hedef kitlenize değer katacak içerikler yayınladığınız sürece gelir elde etmeniz mümkün. Eğer yayınladığınız videolar reklama açıksa videonuzun aldığı izlenme sayısına göre YouTube size belirli miktarda para ödeyecektir. Bunun yanında yine blog yazarlığında olduğu gibi sponsorlu içerikler üzerinden para kazanabilir veya kitle fonlama üzerinden gelir elde edebilirsiniz. Kısacası YouTube'dan para kazanmak için kullanabileceğiniz birçok farklı yöntem var. üç. Sanal ders vererek evden para kazanmak. İnsanlara uzmanı olduğunuz herhangi bir konu hakkında eğitim verebileceğinizi düşünüyorsanız, sanal öğretmenlik yaparak para kazanmak tam aradığınız fikir olabilir. Eğitimlerin uzaktan internet aracılığıyla verilmesi aslında uzun süredir gündemde olan bir konuydu. Pandemiyle birlikte de uzaktan eğitim iyice yaygınlaşmaya başladı. Artık birçok insan internet üzerinden ders alma fikrine sıcak bakıyor. Siz de uzmanı olduğunuz bir konu hakkında özel ders verebilir, bu sayede para kazanmaya başlayabilirsiniz. dört. Instagram üzerinden para kazanmak. Eğer Instagram hesabı yönetme yeteneklerinize güveniyorsanız veya hali oldukça geniş bir Instagram takipçi kitleniz varsa bu sosyal medya platformu üzerinden para kazanmanız mümkün. Özellikle seçenekleriniz de bir hayli geniş. Instagram'dan para kazanma yollarının bazıları şu şekildedir. bir. Şirketlere sosyal medya danışmanlığı hizmeti verin. iki. Sponsorlu içerikler paylaşın.
üç. Instagram hesaplarınızı büyütüp geliştirerek satın. dört. Affiliate linkleri paylaşarak para kazanın. beş. Instagram butiği açın. Kısaca seçebileceğiniz birçok farklı yöntem bulunuyor. İsterseniz bir blog gibi sponsorlu içerikler paylaşabilir, hesapları büyütüp satabilirsiniz. Veya kitle fonlama hizmetlerinden de yararlanabilirsiniz. beş. E-kitap yazarak evden para kazanabilirsiniz. Eskiden yazdığınız bir kitabın basılmasını sağlamak oldukça zor bir süreçti. Bir yayın evinin sizin kitabınızı kabul etmesi, editörlerin onayından geçmesi ve en son olarak fiziksel olarak basılması gerekiyordu. Sektörde tanınmayan birisinin kitabını yayınlatmayı bırakın, editörleri kitabı okumaya ve değerlendirmeye ikna etmesi bile emek gerektiren bir girişimdi. Şimdi ise bu süreç çok kolay. Kitabınızı e-kitap formatında yazabilir, birçok farklı online platformda satışa sunulmasını sağlayabilirsiniz. Eğer aklınızda anlatmak istediğiniz bir hikaye, yazmak istediğiniz bir kitap varsa bunu bir e-kitaba dönüştürerek yayınlamak tam aradığınız fikir olabilir. Şu anda bizim de yazmış olduğumuz dört adet
Dijital ortamda nasıl para kazanabileceğinizi anlattığımız.
dört adet e-kitabımız mevcut. Kitaplarımıza ulaşmak istiyorsanız profillerimizdeki linkleri ziyaret ederek kitaplarımıza ulaşabilirsiniz. altı. Podcast yaparak evden para kazanabilirsiniz. Sesli içeriklerin kaydedilerek elektronik cihazlar üzerinden oynatıldığı podcast aslında bir çeşit sesli blog olarak düşünülebilir. Yurt dışında son on on beş yıldır ciddi anlamda popüler olan podcastler Türkiye'de de popülerlik kazanmaya başladı. Kısacası temel olarak sesten oluşan içeriklere olan bir talep mevcut. Eğer bir konudan bahsetmek, belirli bir tema üzerinden içerik üretmek istiyor ama video çekmek veya blog yazmak istemiyorsanız podcast tam aradığınız içerik türü olabilir. Özellikle Spotify gibi platformlardan yayın yapma seçeneğinin bulunduğunu düşünürsek birçok insana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.